Evet arkadaşlar, Nasıl Yapılır kanalına hoş geldiniz. Kısacık bir intromuz var, ardından hemen videomuza geçelim.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Evet arkadaşlar, Nasıl Yapılır kanalına tekrar hoş geldiniz. Fazla lafı uzatmayacağım. Gerçekten peş peşe video çekmek insanı çok yoruyor ve laftan bıkıyorsun. 2 haftanın videosunu tek bir günde çekmek beni yordu. O yüzden hızlı ilerleyeceğim. İçeriklerimi erken çekiyorum çünkü çalışıyorum. Aynı zamanda da iş yapmaya çalışıyorum ve YouTube üzerinden de içerik üretmeye çalışıyorum falan filan arkadaşlar. Neyse, lafı uzatmayayım. Nasıl Yapılır Page Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Orada içerikleri daha rahat takip edebilirsiniz. Erkenden bilgiler veriyoruz içeriklerimiz hakkında. Oradan takip edebilirsiniz. Hemen şöyle bir yan ekrana bir odaklanın bakayım. Hemen videoma hızlı geçeceğim çünkü videom uzun. Videomda bu videomun konusu şunu da söyleyeyim. 6. haftanın ilk videosu. Bu videoda hani aslında şunu yapacaktım bugün. Instagram'da hani hilesiz takipçi kasma gibi bir yöntemden bahsedecektim. Ama şöyle bir şeye döndüm, vazgeçtim bundan. Bunu sonraki ileride belki yapabilirim isterseniz. Şöyle bir şey yapacağız. Direkt hani yüksek bir takipçili bir hesap yapacağız ve o hesabı sonradan kendi adımıza geçireceğiz. Böyle bir sistem yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Hemen bunun taktiğini gösteriyorum. Tabii şu an bunu ben çat diye hepsi olmayacak ama bu mantıkla ilerleyeceksiniz. Önce bir boş hesap açacağız. Tabii varsa sizin hesabınız onu da değerlendirebilirsiniz. Benim olmadığı için ben boş hesap açacağım. Ya da boş hesap açmayayım. Şu yan hesabı kullanayım. Aynen ya, yan hesabı kullanayım. Hani sıfırdan ya da sıfırdan <laughs> açayım ya. Madem siz de daha iyi anlayın. Erindim, sırf eringeçlik. Vallahi başka bir şey değil ya. Çok üşendim artık ya. Şuradan mesela hemen bir şöyle yapacağız. Hani geri takip üzerine bir hesap açacağız. Takipçi kasma üzerine bir hesap açacağız. Tabii Instagram buna engel koyuyor. Ona da önlem alacağız. Şöyle bir GT yapalım. Alt T koyalım. Takip et diyelim. Onaylandık mı? Onaylanmadık. Şöyle bir T daha koysak kabul eder misin? Eder. Evet. İleri diyoruz. Yani böyle bir kullanıcı adı oluşturun. Bir tane şifre oluşturayım. Hemen şöyle iki tane de nokta koyalım. Kaydı tamamla diyelim. Şimdi buna e-posta ekleyin tabii. Yani benim e-posta otomatik ekleniyor çünkü hep aynı e-posta üzerinden yürüdüğüm için. E-posta da ekleyin. Şunu bir geç diyeceğim ben. Profil şunları bir geçeyim. En son şimdi ayarlayacağım. Şöyle bir boş hesabımız var bizim. Şöyle bir gelelim.
Şimdi arkadaşlar burada mevzumuz şu. Dünya kadar geri takip hesabı var. Şuraya bir yazayım rastgele. Geri takipçiniz çıktı. Şuna bir tıkladım. Bakın bu benim dediğim sistem. Takipleşme platformu diye yapmış. 91.000 takipçisi var. 60 kişiyi takip ediyor. Bunu yapacağız. Hani ben size bu mantığı anlatacağım. Adam bunu şimdi ileride kendi adına bir geçecek. Oh ne güzel abi, 100.000 takipçim var. 10 kişiyi de takip ediyorum. Ne güzel. Böyle bir sistem. Şimdi hemen şuradan. Bu da hep teşekkür yazmış ya. İnsan bir güzel bir şey yazar. Başka şuna girelim. Ha. Şuradan bir bakalım. Ha. Şunu abi alacağım ben. Şöyle bir ekran resmi aldım bunu. Sonra şuradan bir tane daha. Hiç önemli değil. Zaten hepsi birbirinin ekran resmini alıyor. Bunu da söyleyeyim. Kendiniz tasarlayabiliyorsanız da erinmiyorsanız yapın. Ama tavsiye de etmem. Zaten dünya kadar var. Merak etmeyin. Şu an bunu gördük ama bir sürü karşımıza çıkacak. Ya da şunu da ekran resmi alayım ben. Şimdi arkadaşlar profili düzenleye gireceğim önce. Bir profil resmi yapacağız. Şimdi yeni profil fotoğrafı dedik mi? Şöyle şunu bir şöyle bir ayarlayayım. İleri dedik. Şunu şöyle bir profil fotoğrafı yaptım ben. Tekrar profili düzenleye tıkladım. İsmimi yazacağım. Geri takip platformu yapayım ben de. Platformu yazalım. Şöyle bir onaylayalım. Evet. Biyografimizi yazalım abi. Çok şöyle yazayım. Rastgele yazayım. Çok yoğun takip var gel. Bir de ünlem koyalım abi. Bir de emoji koyalım. Ne koyalım emoji olarak? Şunu koydum. Şöyle bir onayladım. Şimdi evet buraya kadar tamam. Bunu okey'e bastık. Şimdi arkadaşlar mevzumuza geliyorum. Bakın 0 0 0 gördüğünüz gibi. Şöyle bir ah buraya asmış. Eskiden burada gönderi yükleme vardı. Bu buraya çıktı. Şimdi şuradan hemen bir gönderi paylaşacağım ben ilk. Şunu alacağım. Şöyle bir ayarladım. İleri diyorum. Yani kırpmaya bile gerek yok. Instagram zaten otomatik orayı. Şimdi arkadaşlar şuraya mesela ne yazabiliriz? Mesela bir düşünelim. Şöyle bir şey yazayım ben. Artı 100 GT gel yazayım. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan mesele etiket. Etiket koyacağız. Benim tabii önceden kopyaladığım etikette de şöyle bir şey var arkadaşlar. Kopyala yapıştır, hani bir kere yazdıktan sonra onu kopyaladıktan sonra Android'de bu var. iPhone üzerinden tabii bunu bilmiyorum. Ama iPhone'da da vardır. Bunu arkadaşlar Pano sistemi var. Şurada şunu mesela burada hani panoda önceki şeyleriniz burada çıkıyor. Mesela şunu böyle basılı tutup panoyu kilitleyeceğim ben. Şimdi buna tık, bunu kilitledim panoya. Sürekli yazmanıza gerek yok. Kopyala yapıştır yapsanız yeter. Şimdi bunu mesela böyle bu şekilde paylaşıyorum ben. Evet, ilk gönderimizi paylaştık. Şimdi hemen bakın, hemen beğeni geldi. Gördünüz mü? Ya beğeni, bakar mısın şuraya? 1, 2, 3, 4, 5 beğeni geldi ya direkt. Anladın mı? 5 beğeni, bak yorum yaptı adam. GT yazdı mesela. Anladın mı? Bunu başlarda biraz böyle takipçi kasabilirsiniz. Ama bence asıl kasmanız gereken şeylerden bahsedeyim. Şöyle şuna bizim etiketlerimizden birini tıklayalım. Şuna mesela tıklayalım. Bununla alakalı bakın. Mesela bu hesapları takip edin. Geri hani takipçi hesaplarını takip edin. Bizim gibi diğer şey yapanları. Bunlar bizim çok işimize yarayacak. Onları söyleyeyim yani. Bunları bir önce bir bunları bir takip edelim. Böyle 4-5 tane bir takip edelim. Şunu da takip et. Kral GT takip edelim abi. Yapıştır abi. Başka ne var? Yapıştır abi. Bunu da yapıştır. Şöyle bir takip ettik. Şöyle bir gelelim. Bakın bir takipçimiz olmuştu hemen. Hemen bakın 13-14 beğenimiz var. Gördünüz mü? Hemen. Yani bu şekilde bunu yardırıyorsunuz. Böyle sürekli biz saatte bir bunu bir paylaşıyorsun böyle boş zaman oldukça. Bunları yapıyorsunuz. Bakın 6 tane yorum gelmiş. Gördüğünüz gibi. Bunlar insanlar burada birbirini takip ediyor. Bir platform oluşturmuş oluyorsunuz. Herkes burada birbirini takip ediyor aslında. Bak 10.000 takipçi yapmış arkadaş. Bu şekilde, bu sistemle. Tabii kendiniz de kendi hani direkt bunu yap, hani bu şekilde böyle bayağı bir abanıp bir anda yükseltebiliyorsunuz. Bunu yapmak için gösteriyorum bunu. Normalde hani kendi Instagram hesabınız, şahsi hesabınız varsa ben olanın yükseltmek istiyorum diyorsanız bunun için ayrı bir video çekmem gerekiyor onu anlatmam için. İsterseniz çekerim. Yoruma yazmanız yeterli. Abi şahsi hesabıma yapacağım ben, onu çeker misin diyeceksin. Ben onu çekerim. Şu an bu hafta bunu yapıyorum. Böyle bir konuyu ele aldım. Hemen hani burada aktif olmanız gerekiyor. Gerçekten aktif olmanız gerekiyor. Şöyle bir biz de GT yazalım. Böyle bir 5 saniyede bir yorum yapabilirsin. 5 saniyede bir yapmanı da şundan tavsiye ederim. Instagram hani seni banlamasın diye. Anladığınız gibi bu şekilde ilerliyoruz. Hani bu herkes birbirini takip ediyor burada. Böyle bir platform yani böyle bir sistem var burada. Böyle bir matematik var yani. Sizin için önemli olan tabii şu an şahısları değil de siz şu sizin gibi GT sayfalarını, geri takip sayfalarını falan takip edin. Böyle birkaç tane bir takip edin. Bunlardan biraz. Siz bunlardan yürüyor. Siz de siz kendiniz paylaşım yapın. Sonra diğer paylaşımlara da yorum yapın. Şöyle çıkıyor zaten hemen bakın.
Bunlara yorum yapın. Gerçekten önemli. Böyle birkaç tane yorum yapmanızı tavsiye ederim. Böyle 5 saniye aralıkla falan. Bu şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Bakın yapanlara girelim abi. Bakın adam şu an bunu yapacağız. Biz de bunu yapacağız. 14.000 takipçisi var. 14 kişiyi de takip ediyor. Bizim matematiğimizde bu olacak. Bunu yapacaksınız. En son yaptıktan sonra bütün tabi resimleri siliyorsun. Profil resmi kendi istediğin hesaba geçiş yaptırabiliyorsun. Artık ne istersen, mizah sayfası mı istiyorsun? Size şunu da söyleyeyim. Bildiğiniz hani çoğu mizah sayfası, çoğu şahsi sayfa, hatta çoğu mavi tikli sayfaların çoğu bu şekilde yaptı. Ben size bunu göstermek için çektim bu videoyu. Gerçekten bu şekilde yaptılar yani. Ben de bunu öğrendiğimde şok olmuştum. Gerçekten böyle. Fark ederseniz hani mavi tikli hesaplar çok olur. Bu işleri yaparken, bunu yaparken fark edeceksiniz. Çok mavi tikli hesap çıkacak karşınıza. Bakın. Çok mavi tikli hesaplar çıkacak karşınıza. Gerçekten böyle bir mesele var. Bunu da söylemiş olalım. Neyse bu videoyu fazla uzatmayayım. Gerçekten çok yoruldum ya. Daha 2 tane daha video yapacağım bunun peşine. Çarşamba ve cuma videolarını da yapacağım. Yoruldum ya. Vallahi. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Anladınız mı? Mantığı anladınız. Ben şimdi tek tek yani bundan hani uğraşmak istemiyorum gerçekten. Siz bunu deneyin. Olmazsa olmadı yaz ya. Vallahi ben daha detaylı isterseniz yaparım. Ben şu an bunları yapmıyorum çünkü Instagram benim pek umurumda olan bir platform değil. Ben Instagram'ı hani sadece mecburi. Zaten benim Instagram hesaplarıma bakarsanız ne kadar şey olmadığımı anlarsınız. Hani senin niye yok demeyin çünkü gerçekten uğraşmıyorum. Zamanım yok. Benim zaten hani boş adamlar hani böyle gereksiz benim adamlarla takip etmesi önemli değil. Benim için şu mesela nasıl yapılır page bu hesap. Ben bu hesabı sadece YouTube'la alakası olanlar takip etmesini istiyorum mesela. Çünkü içeriklerimi paylaştığımda hani ne kadar beğeni yok, çok yüksek beğeni aldı, yok çok takipçim var. Bunlar değil benim meselem. Burada hani işine yarayacak arkadaşlar gelecek buradan benim kanalımı ziyaret edecek. Hani bu amacı o yani takip edin buradan öğrenin diye ben bu hesabı açtım. Kendi şahsi hesabımda da sadece ailem ve arkadaş yakın çevrem var. Hani pek kimseyi takip böyle şeyim yok yani. Öyle bir niyetim yok yani. Yoksa ben de uğraşsam emin olun yani 10 bin, 20 bin, 40 bin, 50 bin artık yani basardım yani. Gerçekten bunu yapabilirim yani. Biliyorum çünkü işim algoritmayı biliyorum o yüzden. Algoritmaya hakim oldun mu zaten yapamayacağın hiçbir şey yok. Aklınızı kullanın. Hayatta yapamayacağınız hiçbir şey yok. Böyle de bir slogan koyalım abi. Videomuzu burada bitirelim abi. Şöyle bir kapak resmi YouTube küçük resim için şöyle bir hemen bir ekran resmi için şöyle bir kadraj oluşturalım. Takip edin arkadaşlar. Bunu değil tabi. Kanalımı takip edin. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Check the mic and make sure it sound right, boy.